Yani ikinci ürün mısır olarak Mardin Ovamızda 4 ilçemizde üretimi yapılmaktadır. Ülkemizin ikinci ürün mısır üretimi toplamı 6 milyon tondur. Yani dolayısıyla Mardin olarak 4 ilçemizde ülke mısır üretiminin ikinci üründe üçte birini tek başına karşılıyor. Ve bu hem Mardin'in yerel ve bölgesel ekonomisine ve ülkenin milli ekonomisine katkı sunmanın yanı sıra da mısır bugün bir temel ihtiyaç haline gelmiştir. Buğdaydan sonra mısır nerelerde kullanılıyor? Mısır yağda kullanılıyor. Mısır nişastada kullanılıyor. Mısır irmikte kullanılıyor. Geçen seneye göre yaklaşık %10 ile 15 arası bir verim, bir ekim alanının azlığı söz konusu. Fakat rekolte geçen seneden biraz daha fazla olduğu için o %10-15 ekim alanın az gerçekleşmesi bu rekoltenin onu karşılayacağı tahmin ediliyor. Aşağı yukarı bu dört ilçemizde 2 milyon ton civarı bekliyoruz.
Burası Fırat ve Dicle Nehri'nin arasında kalan, burası bir tek bir ovadır. Buğday ve arpa ambarıdır. Bu güzel bir yerdir. Verme iyidir.
İşimiz şu an yoğun geçiyor. Darlar oldukça kurumuş. Başlamışız. Hayırlısıyla bol bereket diliyorum bütün çiftçilerimize. Sabah 6-7 gibi kalkıp bakımımızı yapıyoruz. İşbaşı yapıyoruz. Sonra saat 10 gibi nem düştüğü zaman başlıyoruz. Yani günlük ortalama 100 dönüm falan biçiyoruz. 100-120 dönüm o civarlarda biçim yapıyoruz.
70. Çiftçiler mağdur.
Yükleyeceğim, kurutmaya götüreceğim. Kurutmada boşaltacağım, tekrardan tarlaya geleceğim. Tabii biçerin dolmasını bekliyorum. Tarlaların verim vermesine de bağlı yani. Benim buradan çabuk gitmeme bağlı olan şey tarlanın verimli olması lazım.